Yattığın yerden bile hayatımı başarıyorsun değil mi Yücel? Hı. Mesela ben bunu mezarında da yapabilirdim. Ne fark ederdi? Hiç. Hiçbir şey fark etmez. Kim biliyor başka? Hı? Başka kim? Kameralar vardı. Vardı. Kim? YouTube'a da koydun mu? Ha? Koysana. Büyük izlenme alırız ha. Hmm. Bugün Salih bana babamın katilini bulacağım dedi. Açtım böyle kollarımı. Dedim ki bul. Bul ve acısına son ver. Kendisi yapamıyor. Diyemedim. Onu diyemedim. Ama nasıl rahatlama. Evet. Bir gün öğrenecek. Sabırlı adamdır bilirim. Öğrenecek ve cezamı kesecek. Ama nasıl bir rahatlama Yücel? İnanamazsın. Bir gün bu çile bitecek. Ama o güne kadar ne senden ne senin gibi şerefsizlerden eser kalmayacak.